Şimdi bugüne kadar anlaşılan hem kardeşler arasında hem evlatlarla anne arasında layıkıyla bir görüşme, bir yakınlaşma olmamış.
Olmamış.
Evet.
Olmadı.
Birbirinizden kopmuşsunuz.
Kopmuş, kopuldu.
Her olayda bir hayır var. Bu üzüntülü bir durum tabii. Hayır var dersem de belki bundan sonra artık sen anne olarak çocuklarının üçüne de aynı derecede sarıl.
Öyle.
Çocukların üçü de senin her sıkıntına, her üzüntüne gerçek evlat olarak koşsunlar.
Onda bir sıkıntı yok.
Lütfen Halil Bey, kızımız ve Ahmet Bey de bundan sonra annenizden uzak kalmayın.
Şimdi
Ayrı da yaşasa, bir de bak kardeşler arasındaki bu husumeti de bırakın.
Rami Bey pardon. Şimdi Hilmiye Hanım nerede yaşadığının bilinmesini istemiyor.
Daha çok el sıkışın.
Değil mi? Nerede yaşadığın, yaşadığının bilinmesini istemiyor.
Hayır.
Kime bakmaya gittiğini bilinmesini de istemiyor.
Evet.
Ondan sonra.